Popomu tut, donde değil bunu tutsana señorita. Me la cotuna para mentita, sta mariquita paradita. La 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 la. Tipolita, Tipolita. Bunella burda, bunella burda, bunella burda.
Beraber gezme, beraber yapma, beraber yapma, beraber gitme, beraber yapma, beraber gitme, beraber gitme, beraber gitme, beraber yapma, beraber etme, beraber yeme, beraber seyre, beraber ture, geze, beraber paradito.
Berber ya. Tutto Michello, tutto Michiello, tutto Michello, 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 Michello.
Figaro, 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 Figaro.
Merdiven çıkmak ne kadar zormuş ya. İnsanlar nasıl çıkıyorlar Hilmi anlamadı.
Kalksanıza lan geliyor.
O neydi lan? O neydi? Seyirci resmen coştu. Artık her şey farklı olacak Feyza. Kısmetin açılabilir, koca bulabilirsin. Süperdiniz.
Bu bir ekip çalışması Hilmi Bey.
Tabii lan. Hamiyet tek başına nasıl yapsın bunu? Rahmetlinin de payı büyük. Şimdi Feyzacığım. Yürü git lan! Yürü git buradan! Ben bu iki dingille bir şey konuşacağım. Hadi yürü git! Tamam. Marifet iltifata tabidir. Önce iltifatımı yaptım. Sonra kopek çektim ki şımarıp daha fazla para istemesin. Çocuklar, sizinle daha önce başkalarıyla binlerce kez yaptığım konuşmayı yapacağım.
Acaba nedir? Nedir?
Denizciğim, seni kovuyorum. Bakın ne kadar kolay benim için.
Anlamadım.
Türkçe mi anlamıyor? Neyini anlamadın? Götüne tekmeyi kodum. İteledim seni. Fazlalıklardan kurtuldum. Apandisit muamelesi yaptım sana. Kağıt peçete gibi köşeye attım seni.
Onu değil, neden kovulduğumu anlamadım.
Bu konuda yalan söyleyemeyeceğim. Starımız seninle çalışmak istemediğini söyledi. İstifra etti.
İstifa almasına ya.
Kullanmayacağım lan o kelimeyi. İstifra etti. Hiçbir Hilmi çalışanı istifa edemez. Ben de onu elde tutmak için seni kovdum. Ahını almayayım diye de seni tekrar pompacı yaptım.
Ne pompacısı abi? Bütün benzinlikleri satmadın mı sen?
Her ihtimale karşı elimde bir tanesini tuttum.
Feyza Hanım istemediyse zaten ben burada...
Vurma lan elini masaya. Hareketlere bak ya.
Deniz. Oğlum.
Bak bak bak. Artist lan bu.
Bak hele bak bak. Şuna bir bak hele. Tut şunu bir.
Bu ne lan?
İstifa mektubum. İlk olacağım ben.
Ne?
Ben de gidiyorum. Deniz'i kovuyorsan ben de yokum. Açma içini, içi boş. Burada bir zarf buldum, onu verdim. İçinde mektup falan yok. Hem ne ara yazacaktım.
Kartalcığım sen al bu mektubu. Bu gece iyice bir düşün. Eğer son kararınsa yarın tekrar verirsin.
Da yok ya. Onu aldığım an kovacağım beni değil mi? İstifa etmedin, kovdum seni diyeceksin.
Evet diyeceğim, diyeceğim. Bugüne kadar herkes yedi bu taktiği. Al bu mektubu ben kovayım seni. Ne olur Kartal yalvartma beni. Bak ne olur diyorum. Ben ne olur demem. Al bunu, al.
Sikseler almam. Lan sikseler almış oluyorum zaten. Yok yok, ben de yarın Deniz'le pompacıda işbaşı yaparım artık.
Ha, kendine işte verdin yani.
Harold yani. Komple istifa etmedim. Müzikolden istifa ettim.
Yalnız mektupta öyle yazmıyor ama. Bakalım ne yazıyor? Aa, gerçi mektupta yoktu değil mi? Anam! Anam! 20 lira çıktı. Zarfın içinden 20 lira çıktı. İstifa mektubundan bile para kazandım. Ey ahali! <laughs> Ahali!
Ulan be, ulan be! Ben o zarfı alabilmek için geçen sene denizden çaldığım bayrakla sabah sabah gelin arabasının üzerine zıpladıydım. Ah be Kartal, ah be Kartal. Bir düşün, müzikolde zarfın ne işi var? Neyse, giden gitti siktir et. Amına koy.